ablam. O Vedat için oynadıp Mustafa'mı kurtardın ya. Allah bin kere razı olsun senden. Asıl Allah senden razı olsun ablam. O ne demir parmaklıklar ardında gördüğüm her an ömrümden ömür gitti benim. Güçlü durayım dedim. Dik durayım dedim. Durdum da. Ama sanki öyle bir oldu ki. Ha böyle. Dağ gibi taşlar böğrüme oturdu. Nefes bile alamadım. Sen sadece Tahir'in değil. Benim de nefesim oldu. Gel kız bir sarılayım sana. Ablam. Ablam yapma bak böyle. Hem yarın Mustafa abi çıkacak ya. Seni böyle görmesin. <laughs> Doğru değilsin. Allah'ıma şükürler olsun. Senin de derdin tasan bitmiş. Geberdi değil mi o Vedat Galiba. Abla. Ben çok korkuyorum. Sedir bulunur da Tahir'e bir şey olur diye ödüm kopuyor. Ama Ali ile Tahir bir şey olmaz diyorlar. Dirisinden çok çektik be abla. Ölüsünden de çekmeyelim. Bitti gitti Allah'ın izniyle. Bak Mustafa'm da döneyim. Ben de çok korktum. Ania tamam haydi. Ben hiç bu kadar sulu göz biri duydum. Ben şu patlıcanları götüreyim de közlensin yan gazlar. Tabii iki saattir yakamadıkları mangalı o <laughs> Oy Asiye Allah oy. mutlu musun artık? Anlamadım. Beni hiç anlamadın ki sen nefes. Saniye Hanım. Tahir de anlattı ya. Artık Vedat meselesi kapandı. Mesele hiçbir vakit Vedat meselesi olmadı ki. çok acımıyor değil mi? Acımayın nefes, acımayın. İyiyim ben. Tahir, doktor ayağının üstüne bir süre basmayacaksın dedi. Tamam da anladık. Doktor dedi sen üstüne on kere daha söyledin. Söyleyeceğim tabii. He, işte tam be hala Yükel Tucuğum. Aynen hmm. böyle, tikine tikine. Bunlar bu dilden anlayın. Aynen öyle Asiye ablacığım. Yenge. E ne yenge menge? Sorardan söylerdi, Allah Allah. Devrem, bitmişsin oğlum sen. Bu devrem ne alakası var? Osman babam, hoş geldin. Hoş bulduk. Selamun aleyküm. Osman dedem. Ay, dedeni sizi verene kurban olsun, kurban. Ay maşallah benim torunlarım. Hadi oynayın bakayım, oynayın bakayım. Hoş geldin Osman Hoş bulduk babam. Nasılsın, iyi misin yavrum? İyiyim babam, sen nasılsın? Hoş, hayır, hayır. Otur, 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 otur. Ya ben yayladaydım, biraz işlerim vardı. Mithat aradı beni. Olanları anlattı. Bir de dedim geleyim sizden duyayım dedim. O yüzden geldim buraya. Anlatırız hocam, anlatırız. Bizi denizden gelen kaplan kurtardı. Yiğit Paşa, ayıp oluyor ha. Ali abim de vardı ama. Sağ ol be. <laughs> eyvallah Agacığım, eyvallah. Ula devrem hemen alınma da sen olmasan olur muydu? Ha yani onu bilelim de Ula yangazlar, bir beceremediniz ha o mangalı. Çırası, benzini, kağıdı hala ne koyuyorsunuz içine bir beceremediniz görüyorum buradan. E Mustafa abim yakardı hep. He abin sizi düşünmüştür oğlum. Demiştir içeride bu yangazlar mangalı yakamaz. Ben bir mangal izine çıkayım demiştir. Ula beceriksizler yakın şunu acıktık da. Rezil ettin bizi görüyorsun değil mi? Yanacak. Rezil ettin bizi. Keşke Mustafa abim de burada olsaydı. He yengem yarın mı yapsaydık? Mustafa da olurdu. Yengem abim bir içeriden çıksın. Bırak mangalı. Kırk gün kırk gece şenlik eder. Uğruna bir de havu bu Karadeniz'i yakarım. Nasıl yaptım ama tebrik ederim iki zulu gözlerimi yaşadım. Uzun uğraşlar sonunda becerdim bu işi. Bravo. Heh. Buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun. Selamun aleyküm. selam. Hayırlı akşamlar Osman Hocam. Merhaba. Ol. El çok olsun. Benim güzel kızım. Haydi buyurun geçin oturun. Bizim yangazlar ateşi yaktı sonunda. Bakalım benim umudum var. İnşallah bir şeyler yiyeceğiz bu akşam. <laughs> Madem yemeğe davet edildik, elimiz boş gelmeyelim dedik. Ya? Hayırdır? 诶。Hey. yabla abla, bir tabak daha vermen lazım. Bir misafirimiz geldi. Kim? Bilmem. Tanımıyorum. Ama çok yakışıklı bir adam. Tövbe ya Rabbi. Böyle boylu poslu, baba yiğit bir adam yani. Nefes iyi misin sen? Ne biçim konuşuyorsun? Gidip bir kendi gözlerinle görsen. Ama bana ne el alemin yakışıklısından, boylusundan, poslusundan canım? Sana da hiç yakıştıramadım onu da diyeyim yani. Asya ablacığım bir gelmen lazım ama. Kız nefes güneşin altında çok mu kaldın? Ateşin mi var? Asya ablacığım hadi bak kendi gözlerinle bir bak. işi falan bırak. Hadi bir gel. Kız delirdin mi? Ya Asya abla ama, ama bir gelmen lazım. Kız ne çekiştirip duruyorsun ya? ya delirdin. Asya ablacığım ama bir bak. Anlattığım kadar varmış değil mi? Mustafa? He. Mustafa mı? He? Ee? Mustafa! Kızım aslında <laughs> dur, dur, dur. dur babanın önünde ulan. Baba! Uy baba seni ballasın. Uy burada ne? Ah. Yiğidi. Yiğidi. Sen... Ana ver evini öpe <laughs> Ana geçti de geçti tamam. Geçti ya adamı be. Geçti <laughs> <laughs> ya buraya hem tamam geçti işte. Vedat vurdu. Ve mahvoldu. ne oldu? Suya düştü. <laughs> oy nenem oy. Sonra inek içti, dağa kaçtı, yan da bitti oldu. <laughs> Ula abi sığıyar. İşin gücün hayla lazım Gel buraya. Ay kurban olarsın. Gelin Abi. abi gel buraya. Gelin kafanızı buraya. <laughs> <Kafamızı burası abi. gülüyor> <Abi>, Gelin buraya. kafanızı <laughs> buraya. O Vedat meselesini sonra konuşacağız seninle. Suya düşme kısmının sonraki kısmı için. Ya Ali, oğlum sen nasıl bir polissin ha? Hayır, sormasam mı acaba? Sorma abi, sorma. Sonra. Haydi, haydi. Evet. Babam, ver elime Allah-u Teala birlik ve beraberliğimizi eksik etmesin. Amin. Ya Rabbi çalışıp para kazananlara pişirenlere yiyenlere sağa şükür diyenlere fakirlere verenlere vatanını dinini sevenlere yoksulluk ve hastalık gösterme ya Rabbi. Amin. Allah'ım kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden hayırlı kıl ya Rabbi. Allah'ım sen affedicisin affetmeyi seversin. Anamı, babamı, nenemi, dedemi, kardeşlerimi, bütün Müslümanları bağışla. Amin. Ve selamu alel mürselin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم